Bütün bâtıl dinler böyledir. Bâtıl dinlerdeki tanrılar böyledir. Hiçbir esası yok. Sadece inançtır o. Teslis de böyledir. İnançtır. Yani Allah'ın oğlu, Ruhul Kudüs, nereden çıktı bu derseniz, bu böyledir. Delili nedir, kanıtı nedir? Akleden bir kimse bunu nasıl içselleştirebilir, benimseyebilir, neye dayandırarak? Yani üç değil de niye dört değil mesela? İki de olabilirdi yahut niye beş değil? Hem Tanrı'nın parçalanması, gücünün müştereken kullanılması, bu ne saçma sapan bir şeydir. Nasıl olabilir? O zaman bütün güce hükmeden yegane bir ilah hiç mi yok artık? Bir de onu kaybediyorsunuz. Bu korkunç bir şey. Öyle bir hiç yok artık. Kolektif bir ilah, bir düzine ilahınız var veya üç, beş, altı neyse ekip halinde yönetiyorlar. Üçler ama onlara göre birler. Çünkü birbirleriyle ihtilafa düşmezler. Ayrı kişilik mi derseniz evet tabii ki ayrı diyorlar. E nasıl birler? O kadar da uyumlular birbirleriyle. Baba, oğul, Ruhul Kudüs. Üç ama yumurta gibi yani. Yeknesak, tek bir parça gibi. Bir diyecek diyor ama üçü de kaybetmek istemiyor. Çünkü böyle bir şey şeytan sıkıştırıvermiş araya. Akledince kabul edilemediğini, çocuklarının bile gördükleri bir sıkışmışlık içerisindeler. Tek alternatif ateizme, yani tanrı tanımazlığa, ilahı tanımazlığa sürükleniyorlar. Ama bu süreçte akledip yegane tek bir ilaha çokları iman ediyorlar. Batı'nın sıkışmış durumu bu. Başka eğer ateizmde çare olmuyorsa bari Budizm olsun diye, yeter ki İslam'a kaymasınlar diye üst politika üreticiler toplum üzerinde mühendislik uygulaması yapıyorlar. Çağırıyorlar kırmızı şeylileri, kıyafetlileri, bezlileri, onları güzelliyorlar, süslüyorlar. Bir yandan toplumlarına lanse ediyorlar. Hani hiç olmazsa oralara gitsinler. O bakımdan böylesi de çok. Önce Budist olmuş, sonra Müslüman olmuş. Niye önce Budist? Ne bileyim, gündemime o geldi diyor. Çünkü toplumun değişimi ve dönüşümünü gören üst akıl buradan gidiyorsa bari buraya gitsin diye birinci durak onu kılmış. Çünkü İslam'a gitmesi onlar açısından korkunç bir şey. Şeytan batılın bütün çeşitlerine razı, her tonuna razı.
Bir tek hakka razı değil. Ama يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ, onlar Allah'ın nurunu dilleriyle söndürmeye davranıyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki yapabildiklerinin en iyisi medya. O yüzden dilleriyle medya gücünü kullanarak yönlendirmeye çalışıyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle kalplerin sahibi olan ve göklerin ve yerin ordularının sahibi olan Cenab-ı Hak. Fakat o da insanların hepsini Müslüman yapmak gibi bir e, şeyi yok. Ne yapıyor? Onun sünneti kendisinde hayır gördüklerini hayra muvaffak kılmak, kendisinde şer gördüklerini, yani kötüleri de kötülük süreçlerinde elim bir azaba onları yollamak. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle illa sayıca çokluğa kavuşmak gibi bir şey yok. Böyle bir sonucun onun açısından iyi veya kötü olması gibi bir şey de yok. Cenab-ı Hak adaleti, Cenab-ı Hak hakkı tesis etmeye çalışıyor. O hakkın gerçekleşmesi de iyilerin iyi sonuçlarla, kötülerin de kötü sonuçlarla karşılaşması. Akledersek bizim de istediğimiz en iyisi bu. Hiçbir zaman bazı kötülerin de sırf çok olalım diye iyi sonuçlarla karşılaşmasını tek bir akleden kimse istemez.